Söylesin şarkılarını, başlasın Türkiye yüzyılı. Yarın değil, hemen şimdi.
Evet, günün anlam ve önemi.
Sayın Protokol, kıymetli vatandaşlarımız, değerli basın mensupları, bugün şanlı bir zaferin başlangıcı, memleketin kurtuluşu için ilk işaret fişeğinin atıldığı gündür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve yol arkadaşlarının muasır medeniyetler seviyesinde bir memleket hayaliyle harekete geçtiği gündür. Daha sonra Anadolu'nun her alanında nice savaşlar verilmiş, nice zaferler kazanılmış, Necip milletimiz yokluk içinde verdiği mücadeleyle torunlarına Cumhuriyeti biz böyle kazandık diyebilmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde sürdürülen kararlı mücadelede fişek doldurma atölyesinde çocuklar, ulaştırma kollarında cephane taşıyan kadınlar, cephelerde şehit düşen 15'liler ve Darülfünun öğrencileri milletimizin esaret kabul etmeyen karakterini tüm dünyaya göstermiştir. Bugün dönüşen dünyada gençlerimiz yine aynı karakterle mücadeleyi sürdürmektedir. Bağımsızlığımızı ve egemenliğimizi kuvvetlendirmek amacıyla Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde okuyan, düşünen, uygulayan ve neticelendiren bir Teknofest kuşağı bizleri Mustafa Kemal Atatürk'ün hayalini kurduğu muasır medeniyetler seviyesine taşıyacaktır. Arazide ve diplomaside kazanılan mücadelelerin yanı sıra artık bağımsızlığımızın sembolleri Kaan'dır, Hürkuş'tur, TCG Anadolu'dur, Kemankeş'tir. Sayın Cumhurbaşkanımızın sarsılmaz iradesiyle atılmaya devam edilen tüm bu adımlar bağımsızlığımızın kuvvetlendirilmesi amacıyla yanı başında biz gençlerin desteğini her daim bulmaya devam edecektir. Gazi Mustafa Kemal'in yerli ve milli uçak hayaliyle açtırmış olduğu Kayseri Tayyare Fabrikası 80 yıllık bir kesinti sonrası bugün karşılığını Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesiyle hayata geçirilen birçok milli sanayi hamlesinde bulmuştur. Ve bu irade hiçbir kesintiye uğramadan biz gençlerin ferasetiyle daha da kuvvetlenecek ve yükselecektir. Aldığımız bu ilhamla milletimizin varlığı ve refahı için çalışan, üreten, gelişime ve ilerlemeye çabalayan nesil işte bu nesil olacaktır. Sözlerime son verirken Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, milletimiz için canını veren aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Türk milletimizin 19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun.